Sayın seyirciler, şu an Ulucami kavşağında bulunan tünel inşaatındayız. Kanal Maraş'ı arayan vatandaşlar telefonla burada bir yanlışlık olduğunu bize söylediler. Biz de yerinde gelip incelemek için kameramızı aldık geldik sizler adına. Tünel kavşağını yukarıdan beri gelen aracı geldiği zaman çıkış kapısının olduğu yerde bir tümseklik olduğunu, bir yükseklik olduğunu gördük. Tabii buradaki esnaf arkadaşlar buranın dolacağını, tabii ne kadar dolacağını bilmedikleri için dolacağını söylediler. Ve dolayısıyla orada da bir kanalizasyon hattının eski bir dere gittiği, Hal Deresi'nin gittiğini bildiğimiz için sizi bir tanıyalım.
Ben Hasan Bayazıt.
Hasan Bey, burada esnafsınız yıllardır.
Evet abi.
Şimdi ben cahil aklımla şuradan gelen aracın şuradan tekrar bir rampaya çıkıp oraya çıkmasını ben biraz yadırgıyorum. Çünkü sular çıkıyor burada. Temel olaylarında sular çıkıyor.
Ben bütün tünellerin çoğunluk bir baktığım, benim şey yaptığım 4,5 metre. Bura 6-6,5 metreye yakın gelir bak.
Evet.
Bu altın dolması gerektiğini biliyorum. Onun için burada dolduğu anda oranın rampasını kurtarma şansı olabilir.
Şimdi takriben orada 3 metre, 3,5 metre rampalık var.
Abi şimdi bak orada 3-3,5 metre rampalık, altında 1,5 metre, 3-5, 3,5 metre yok.
Evet.
1,5 metre aşağı inmesi lazım.
Evet.
Bizim dükkanların oranın rampada kalıyor. Ben onun farkındayım bak. Bizim dükkanlar şeyde kalıyor.
Evet.
Şeyin üstünde kalıyor.
Yani bir yolun üstünde kalıyor, sekinin üstünde kalıyor.
Rampanın şeyin üstünde, yani biz yolun üstünde, sekinin üstünde kalmış oluyor. Şimdi ora aşağıdan bizden 15 metre aşağıdan yol düzlüğe geri çıkıyor.
Evet.
Bu işte buranın rampa dediğin yerin, bu tünelin yüksek olduğunu, bak tünelin altının etmesinin buranın dolgu olması gerektiğini vatandaş da gelene kadar buraya bakınca buranın yüksek arka tarafı engin diye hesabını yapıyorlar da şimdi ora segmende, bizim dükkanlar segmende kalacağını, 1-1,5 metre aşağı yüksekte kalacaklarını söylüyorlar.
Evet. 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 Sadece söylüyorlar değil mi?
He, söylüyorlar. Şimdi burada doldu muydu? İleriye doğru gördüğümüzde ne olacağı meydana çıkar. Şu anda da program
Şimdi Hasan Bey, ben defalarca Büyükşehir Belediye Başkanı'na telefon açtım. Fen İşleri Daire Başkanı'na Harun Bey'e telefon açtım. Dedim ki Ya şuranın projesini bir kamuoyuna bir anlatın. Bir basın toplantısı yapın. Veyahut özel röportaj yapın. Yani buranın projesini insanlarımız bir bilsin. Nedir, ne değildir, yukarıdan gelen araçlar nasıl gidecek, işte buradaki trafik akışı nasıl olacak. Ve maalesef bir gizli kutu buraya başladılar. Haliyle de şu an bayram dolayısıyla herhalde çalışma yok şurada, bayram sonu diye gelen giden yok.
Şu anda yok. Şu anda yok.
Şimdi siz buranın toprağının dolacağını söylüyorsunuz.
Evet.
Şimdi ne kadar dolacak? Atıyorum ben 2 metre doldu. Mesafe ne kaldı? 3,5-4 metre mi kalır?
4,5 metre yani kalmış.
Yani ben yine de oranın kurtaracağını zannetmiyorum. Eğer oranın koduna göre kurtaracak aşağıya inseler şey var. Kanalizasyon var. Yani öyle bir çelişkili bir durum. Yani orada eski bildiğimiz bizim kuşaklar bilir. Dere var yani.
Amin.
Dere ne kadar mesafede Hasan Bey?
Bak dere orada 1,5-2 metre var.
1,5-2 metre.
Kanalın yüksekliği var.
Şimdi biz 1,5
Şimdi kanalın üstünden şöyle bir şey gibi asfalt sererler gibi geliyor bana. Kanalın tabii kanalın üstü tır gelse ne kadar tonaj olursa olsun öyle demir attılar.
inceden mi?
Kanalın üstünden sade asfalt dökülücü gibi engin yapacaklarının onun kesin kararındayım. Niye? Kanal götürmeyecek kanal değil. Öyle demir attılar yani. Onun üstünden öyle hiç şey atmasalar gidecek seviyede. Şimdi şuradan 2 metre burayı aşağı indirmiş olsa buranın istediğin gibi yolu tavsiye ederim. Burayı 1 metre yukarıya çıkartır. Orayı 2 metre aşağı indirdiği anda düzleniyor. Bunun önünün yüksekliğinde hiçbir çelişki yok.
Kameraman arkadaşımız şöyle oraya da bir bakarsa benim takriben şimdi şuradaki toprak yığıntısıyla yukarıdaki mesafeyi bir gözlemlediğimiz zaman Hasan Bey takriben bir 3 metre mesafe var. Şimdi buradan da 1,5 metre kanalizasyon aşağıda diyoruz.
Evet.
Demek ki biz 1,5 metre o topraktan inip bura hemen hemen takriben bir 2 metre daha dolar.
Dolar.
Dolması lazım. Yani aynı güzergaha gelebilmesi için.
Doluyor.
Buradan tekrar biz yetkililere bir seslenelim. Bu projeyi bir kamuoyuna açıklayın. Yani bundan ne sizin çekinmenize gerek var, ne de kamuoyunun bilmemesi, bilmesi açısından bir şart yani.
Yok, onda bir sorun yok yani.
Bir sorun yok. Yani konuşmakla her şey.
Tabii.
Tabii biz her zaman Kahramanmaraş'a kim bir çivi çakarsa onun yanında olacağımızı belirtiyoruz.
Tabii önemli olan o.
Bizim için parti önemli değil.
Ya
Ama ben yetkililerin artık bu projeyi bir kamuoyuna net bir açıklamasını istiyoruz. Çünkü 150 gün denildi. 3. ayın 19'u başlama tarihi. Geldiğimiz işte 7. aydayız Hasan Bey. 4, 5, 6, 7. Şurada kaldı bir ay. Yani Biter mi? Zannetmiyorum ben. İnşallah biter. Sizler pekala esnaf olarak zarar görüyor musunuz?
Ama şimdi biz zarar göreceğimiz kadar gördük yani, daha biz zarardan yani şeyimiz yok. Anarma şu andaki yani anarma şu yukarı yolu kapardım da burayı da inşaat başladım dese bizi bir demir keserler yani.
Sizin de tam sezonunuz.
Tam sezonumuzda yani.
Peynir, ceviz.
Evet. Şimdi bak burayı inşaatı başlatıp yukarıyı da keserseler yani buranın inşaatını edim desin bizi tam bir demlik yani silerler.
Evet. Hiçbir insan gelmez.
Heh, kesinlikle. Ama şu anda kapalı olması bizim için daha yani faydalıdır yani. Onu da diyeyim yani.
<laughs> Yani kapalı olması bir nevi seviniyorsunuz.
Ha, bizim için daha faydalı. Ha, bir nevi seviniyoruz.
Ama biz de tabii trafiğin içinde yaşayan insanlar olarak inan Hasan Bey, Kahramanmaraş'ın trafiği çekilmez oldu artık.
Abim Kahramanmaraş'ım ben geçen Ilıca'ya gittim bayram dönüşünde.
Evet.
Şu Andır'ın yol çatıyla kılavuz arasındaki görüşü ben 40 seneden bu yana daha görmüş tarihte yaşamış bir insan görmedim.
Evet.
Ben Andır'ın yol çatından Kürtül'ün depiye 4,5 saatte gelmişim.
Onu vatandaşlar bize telefon açtılar.
Ha. Bak Andır'ın yol çatından oranın mesafesinin arasının ne kadar olduğunu biliyorsun.
Müthiş. Evet.
Kürtül'ün depiye 4,5 saatte çıktım ben.
Evet. Evet, hiçbir trafik aracının da olmadığını söylediler, şikayet ettiler. Gece akşam aradılar. Tabii bu Kahramanmaraş'ın bir ayıbıdır. Bu çözüm müdür? Bilemiyorum. Tabii takdir kamuoyunun ama Kahramanmaraş'ın ilerleyen 1-2 senesi içinde trafiğinin içinde çıkılmaz olur, olaylar olur.
İnşallah düzelir.
Yani olmaz inşallah da
İnşallah düzelir yani.
bu ulaşım olayına, bu trafik olayına çok çok önemli çözüm yapmak zorundalar.
Abi, tabii.
Buradan biz tekrar yetkililere seslenelim. Bu projeyle ilgili lütfen artık kamuoyuna aydınlatıcı bir basın toplantısı mı, bilgi mi, ne paylaşmak istiyorlarsa bizim mikrofonlarımız, kameramız her zaman kendilerine açılacaktır. Biz kamuoyunun takdirine bırakıyoruz. Artık karar kamuoyunun olsun. Kanal Maraş izlemeye devam edin.